Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Off the Road oynuyoruz. Bir sonraki videoda uzun süre oynarız arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar grafiği nasıl arttırılır falan oyunda onu göstereceğim size, o kadar. Ama oyun arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar bakın, ilk buraya gelin arkadaşlar. Ayarlara gelin ve buradan oyun grafiğini yükseltip alçaltabilirsiniz arkadaşlar. Şu Power Save arkadaşlar işinize çok yarayacak. Oyunun grafiğini çok çok az düşürecek. Yani gözle görülmeyecek derecede ama arkadaşlar bu size bayağı bir pil tasarrufu sağlayacak. O yüzden yapın arkadaşlar. Oyun bayağı bir iyi oyun arkadaşlar. Oyunun ismi Off the Road arkadaşlar. İndirin. APK indirebilirsiniz. İstediğiniz gibi indirebilirsiniz. Bu video arkadaşlar burada bitsin arkadaşlar. Yarın daha iyi, çok uzun süre video atacağım. Bus simülatör falan oynayacağız. Yani yeni oyun inceleme arkadaşlar falan yaparız. Bir de görev şeyi yaparız arkadaşlar. Abonemiz bir 50 falan olunca görev yapma şeyi yaparız. Mesela atıyorum Efe'nin görevi gibi arkadaşlar. Öyle görevler yaparız. Arkadaşlar bu video burada bitsin arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz ve bay bay.